Cleanmax Power olarak yeni bir ürünümüzü tanıtacağız bu videomuzda. Ee, bildiğiniz üzere daha önce geliştirdiğimiz MOBEGKO test cihazımız vardı. Bu cihaz ne yapıyordu? Bu cihaz egzozdan çıkan gazı test ederek e, araçta partikül filtre katalizörünün olup olmadığını, e, ne kadar tıkalı olduğunu, e, olabilecek her türlü D P F ile ilgili sorunu bize bildiriyordu. Aynı zamanda emisyon da yapıyordu. E, yaklaşık altı aydır kullanılan bir makineydi. Sahada yaptığımız çalışmalarda gördük ki e, dizel partikül filtrelerde evet sökerek temizlik yapabiliyorduk e, ama sökmeden de temizlik yapabileceğimizi gördük. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Eğer test cihazında MOBEGKO cihazı ölçüm yaptığında bize üzerinde temizliği veri olarak verebiliyor ise biz şu anda şöyle göstereyim, bir sıvımız var bir litre kadar. Bu da Cleanmax'ın gerçekten son zamanlarda ürettiği en güzel ürünler diyebiliriz. Burada bir tabancası var. Eğer MOBEGKO cihazı üzerinde temizlik önerilir dediği anda oksijen sensörünü söküyoruz. Burada tabancası var. Çok basit şekilde e, sensörü söktükten sonra bu tabancayla beşer dakika arayla iki şekilde fıs fıs yaparak sensörün içerisinden sıvımızı gönderiyoruz. Maksimum bir saat içerisinde yüzde yüz temizlik yapıyor. Peki bunu nasıl söyleyebiliyoruz yüzde yüz diye? Şöyle söyleyebiliyoruz. Aynı anda bu cihazda temizlik yapılma esnasında bize ne kadar temizlik yapıldığını gösteriyor. E, iş bittikten sonra da işin olup olmadığını net olarak gösterebiliyor. E, kısacası özet olarak bu şekilde bir cihazımız e, yakında e, tüm müşterilerimizde olacaktır.